Evet chat.
Merhaba arkadaşlar, ben Newton.
Madem video izleyeceğiz bütün video boyunca.
Poppy isimli kanalı son günlerde her yerde görmekteyiz.
Atın abi piramitlere.
Happy all the time? Oh no!
I hate you!
Bu kanal niye açıldı? Bu saçma videoların amacı ne? Poppy Illuminati'ye mi hizmet ediyor? Poppy ifşa videosu başlasın. Poppy.
I'm Poppy. I am Poppy. I'm Poppy. I'm Poppy. I'm Poppy. I'm Poppy.
Bu video tam on dakika sürüyor ve sanırım sürekli başa sarmıyor diğer dakikaları da incelediğimde.
I'm Poppy. I'm Poppy. I'm Poppy. I'm Poppy. I'm Poppy. I'm Poppy.
Böyle mantıksız bir kelimenin söylenmesi ve aklınıza yer edinmeye çalışılması boşa bir çaba değil elbette ki.
I'm Poppy. I'm Poppy. I'm Poppy. I'm Poppy. I'm Poppy.
Kanalına yüklediği videoların hepsi anlamsız ve oldukça kısa videolar ve düzinelerce var. Şimdi yavaşça ilerleyelim ve I'm Poppy isimli şarkısına göz atalım.
P O P P Y, I'm Poppy. P O P P Y, I'm Poppy. P O P P Y, I'm Poppy. P O P P Y, that's me. Welcome to the new world. I'm your internet girl. Open up and you'll see everyone is happy. Computer, computer, internet, internet, video, video, camera.
Şimdi şarkıyı durduralım ve kaseti ters takıp geriye doğru dinleyelim. İngilizce anlamları çok net duyulan bu gizli mesajı Türkçe çevirisiyle dinleyelim. Beni takip et. Ya da ölü ol. Kurtar beni. Yaşa şeytan. Bu mesajlar oldukça net duyuluyor ve verilmek istenen mesajla çok net anlaşılıyor.
Böyle bir tepki var Allah aşkına.
Benim yanımda ol ya da öl.
Şimdi adam ama tersten kaydettiğinde çıkan sesin böyle olduğunu bilemezsin ki, adam öyle yapmış olabilir.
Şeytan bizim kurtarıcımızdır. Bu mesaj tabii ki oldukça yanlıştır ve insanlığı tehdit etmektedir. Videonun devamında aslında Poppy'nin sadece aracı olduğunu anlayabiliriz.
Hayır abi.
Öyle mi oluyor hakikaten?
Aa, çok korkuyorum.
Duyduğunuz gibi ben Poppy değilim diyor mesajın sonunda.
<laughs>
Poppy neyi amaçlıyor? İnternet aracılığıyla özgürce bu yayınlar yapabilmesi onu bu konuda meydan okunamaz mı hissettiriyor?
I'm Poppy. Welcome to Poppy's World.
Dediklerimi yapın, bunu yaparsanız sizi severim diyen,
Will you do anything I say? I love you. Will you do anything I say? I love you.
işte tüm bu söylemlerin gerçekte anlamı ne? Kendini eski gören ve eski Poppy'nin öldüğünü vurgulayan ve değişim zamanının geldiğini söyleyen videolar.
Bunlar yeni bir dünya istediklerini açıkça söylüyor.
Ya bu saçma sapan bir şey kapatayım mı ya?
Şimdi Tanrı Gerçektir isimli videoya bakın.
<laughs>
And because of that, I think you should love
Mutluluktan,
Video boyunca
yourself.
iyilikten,
söyleyen en
Bayağı sabrediyorum da bir şey olacak
güzelliklerden
mantıklı cümle.
diye.
bahsediyor.
<laughs> En mantıklı cümleydi.
Sanki bir iyilik meleği gibi.
<laughs> Kafa abi kafa kafa.
Videonun sonunda ise Tanrı gerçektir diyor.
Arkadaşlar Poppy uzaylıdır. Açıklıyorum.
God is real.
Asıl olan şu ki
Dünyayı ele geçirmeye geldiler. Kazamız mübarek olsun.
Ben var ya ömür boyu bekliyorum Direncan onu ya. Ömür boyu bekledim biliyor musun?
Değil mi? Gelecekler bir gün. <laughs> Vuracaklar kafamızı, alacaklar ekmeğimizi elimizden.
Yok kanka ya hani uzaylı istilası olsun ama dostane gelsinler, teknoloji getirsinler. Mesela uçan arabalarımız olsun hani.
Turnuva düzenlensin değil mi? İki taraf arasında.
Tabi tabi turnuva düzenler. Uçan araba turnuvası düzenlensin mesela.
Uçan araba turnuvası.
Hacı ne bileyim yani.